Merhabalar arkadaşlar, Zehra Güney ben tekrar. Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun. Geldik Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülüne. Arkadaşlar, Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülü de diğer modüller gibi bir tam gün sürüyor. Peki ne öğreniyorsunuz? Neleri işliyoruz? Bir kere çok mucizevi bir rüya meditasyonları var. Rüyaların sırrını öğrendikten sonra her akşam bu rüya meditasyonu yaparak en güzel rüyaları nasıl görürsünüz bunu öğreniyorsunuz. Arkadaşlar, birinci e, modülde biraz bahsedildiği üzere frekansları işleyeceğiz yeniden, fakat bambaşka bir boyutta. Yüksek frekansı, ruhumuzu yüksek frekansa nasıl getiririz ve orada nasıl tutarız bunu öğreneceğiz. Ayrıca üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı boyutlar ne manaya geliyor? Biz bu boyutlar arasında yolculuklar yapabiliyor muyuz? Şu anda yaşadığımız boyutta, beşeri alemde beşinci boyuta ait izler var mıdır? Bunlar hangileridir ki biz hiç farkında olmadan her gün esasında yaşıyoruz onları. Ayrıca zamanı kaldırırsak, içinde yaşadığımız beşeri alemde şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zamandan bahsediyoruz. Geçmiş zamanda ne yaşadığımızı biliyoruz, anda ne yaşadığımızı biliyoruz. Fakat gelecekte ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Halbuki Allah katında bulunan levh-i mahfuz denilen kaderimizin yazılı olduğu defterde bütün bunlar yazılı. Arkadaşlar, bütün bunlar orada mevcut. Beşinci boyutun sırrı nedir? Oraya nasıl ulaşıyoruz? Kanallığın anlamı nedir? Peki yaratıcı <clears throat> izin veriyor mu Allah katındaki bu deftere ulaşmamıza? Dahası o defterdeki kayıtları dönüştürmemize izin veriyor mu? Zaman ortadan kalkarsa neler olur? Biz peki bunu nasıl kullanabiliriz bu öğreti çerçevesinde? Arkadaşlar, tüm bunları üçüncü modülde öğreniyorsunuz. üçüncü modülde birçok değerli konu var. Ruhsal enerji frekansımızın çok çok yükseldiğini göreceksiniz. Uhrevi çalışmalar ne demektir? Burada çok çok daha iyi hissedeceksiniz bunu. Maneviyatınız büyük ölçüde genişleyecek. Refik Korkmaz eğitimleri öğretisini mutlaka edinmenizi, üçüncü modül eğitimini mutlaka almanızı öneriyorum. Yaklaşık üç yıldır bu alanlarda özel danışmanlık ve eğitim veriyorum. Bu eğitimleri benden almak isterseniz Refik Korkmaz eğitimleri sayfasından da tanıtımlarımı bulabilirsiniz. Zehra Güney Akademi'de de telefonumu bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize